Selam arkadaşlar, ben Halil. Bugün Ben 10'in Omnitrix'lerini yaptım. Karttan onları göstereceğim. Karton da var. Başından bir başlayalım. Klasik Omnitrix. Şöyle yapıyorsunuz. Burada da uzaylı şeyleri var. Şöyle ellerinizi de böyle döndürüyorsunuz. Bu böyle. Omnitrix'imiz böyle. Diğer Omnitrix'imiz bu. Bu Omnitrix'imizde şurasında şer var. Kart böyle takıyorsunuz. Hangi uzaylı? Diyelim ateş topu. Ateş topu tamam. Kilometreden sonra gidiyor. Evet, ateş topu diye gidiyor. Diğer Omnitrix'imiz böyle. Ben burada istediğim gibi yaptığım için de gölge var. Örümcek maymun falan filan işte. Bildiğimiz şey. Bildiğimiz hem ateş topu var hem de bazı uzaylılar var. Burada bizim bildiğimiz Ben 10'in gelişmiş hali saati. Bu zaten onun özelliği var. Böyle atıyorsunuz böyle duruyor. Atıyorsunuz öyle duruyor. Yani böyle de yapabiliyorsunuz. Sanki video çekeceksiniz. Bunu yaptınız. Fıçı diye gidiyor. Diğer Omnitrix'imiz bu. Diyelim ben şey dönüşü. Ateş topunun galiba vardı. Hatırlıyor muyum? Vardı. Ateş topu. Hı, evet. Şu ateş topu galiba. Evet. Ateş topu oldu. Bu güzel. Beğendim bunu. Şimdi diğer gelişmiş tüm Omnitrix. Burada bunda şey tek hücre vardı. Şöyle yapıyorsunuz. Bu biraz şey zor çıkıyor. Bunun özelliği ise şöyle böyle olması. Yani diyorsunuz bak bak yo hop diye geliyor ve de böyle basıyorsunuz. Oradan içeri katabiliyorsunuz. Öyle. Üç özelliği var bunun.
Şimdi gelelim Ultimatrix ve de Omnitrix. Şu. Bu yaptım. Kötü oldu. Kötü olmayacaktı aslında. Böyle burası böyle böyle açılıyor, kapanıyor. Nerede? Bu da. Bu Omnitrix öyle değil. Mesela diyorsunuz örümcek maymun görmüyor ama biz böyle çeviriyorsunuz, çeviriyorsunuz. Aklınızdan örümcek maymunu var orada. Şöyle yapıyorsunuz ve de basıyorsunuz. Örümcek maymun oluyorsunuz. Ultimatrix'imize geçelim. Ultimatrix'te de yine anlattığım gibi öyle süzülebiliyor. Ben test edelim istersem test edeyim. Evet, oluyormuş. Bunda da var. Şöyle taktığımızda evet böyle sıcakta tutuyor elimizi. Zor çıkıyor Ultimatrix. Şöyle yapınca çıkıyordu. <clears throat> Olmayacak. Şöyle şöyle. Şuradan da şöyle. Çıkacak. Of. Ultimatrix şey zor çıktı. Gelelim şeye. Omniverse'deki saate. Şimdi hangisinden başlarsam? Evet bu. Bundan başladık. Evet. Bunda böyle açıyorsunuz. Ama burada Omnitrix şeklini göremeyeceğiz. Bir tek yuvalarını görüyoruz. Buradaki uzaylılar Ego Ego şey neydi ya? Beyin fırtınası. Bu kalın oldu galiba. Burada örümcek maymun. Albedo'nun saatini birazdan göstereceğim. Şimdi diğer Omnitrix'imiz bu. Bu şey. Yine Ultimatrix gibi elime yapışacak kalacak. Böyle göstereceğim. Bunun kapağını böyle açıyorsunuz. Ve böyle alttan tuşu var bunun. Şöyle diğerleri gibi basıyorsunuz oluyor. Bunun şey şöyle özelliği var. Fırlıyor.
Gelelim Omnitrix Challenge'ı. Şöyle kutu yaptım. Omnitrix var. Şöyle koyacağım. Gelen 4 tane red. Yani 4 tane uzaylı seçeceğiz. Kendim yaptım ben bunu. Dur. Yapışmış mı? Hayır. Bunu ben kendim yaptım. Bunun ismini hatırlıyordum ama unuttum. Güncelleme. Şurada galiba evet. Ege Ege. Ha, bu Ege Ege. Bu ne? Tek hücre gibi bir şey. Tek hücre. Şurası yamulmuş galiba. Güncelleme. Şimdi biz böyle yapıyoruz. Yaptığımız zaman çeviriyoruz, çeviriyoruz. Bir tane fırladığı zaman bir puan alıyoruz. İki tane gelirse 2 puan. Üç tane gelirse 3 puan alıyoruz. Dördü de gelirse 4 puan alıyoruz. Çalkala çalkala. Hop. Dur, açılmadı. Hop. Evet, kaç tane düştü? 2, yani 2 puan bende oluyor. Yok, 2 puan değil. Bir tane düşmüş galiba. Heh, evet. Tek hücre buraya fışlamış. Yani 3 puanım oluyor. Tek hücre fırlamış. 3 puan oluyor. Sizi salladım ben. Çünkü hemen göstermek için. Bunu en son koyacağım. Dökülüyor çünkü. Gelelim Albedo'nun saati. Albedo'nun saati yine dediğim gibi şöyle basıyorsunuz bak. Bakın. Öyle. Diğerleri gibi basıyoruz. Evet. Diğer Omnitrix'imiz şey. Hani tüm Bentenler vardı ya. Oradaki şey. Zombi gibi şey. Onun saatini yaptım küçük hallerini. Gelelim. Bunu en son göstereceğim. Gelelim Omnitrix'in birleşimi. Yine bu benim elime sıkışıyor. Bu da ben 23'ün bu şeydi. Ben 10.000'in saati. Ben 3 ben 23 ile karışım. Burası da Albedo'la ben 10.000'in saati. Burada da bildiğimiz Elif Force serisindeki buzlardı. Şimdi gelelim ben 10.000'in saatine. Şimdi bu böyle kağıt oluyor. Şöyle yapıyorsunuz.
Böyle hani onun burasında saat yok ya elinde falan. Yani dedim ben Ultimate şey insan. Şöyle diğer elinize tutuyorsunuz. Arkadan düşünüyorsunuz galiba var diye sonra oluyor. Gelelim diğer Ben 10.000 saatine. Bunlar yapım aşamasında. Daha bunlar boyanacak. Doğru mu takıyorum? Şöyle. Evet. Bu yine dediğim gibi şöyle yapıyorsunuz. İzleyen zaten biliyoruz. Şöyle yapıp dönüşüyorsunuz yani. Crash Shocker diyorsunuz, oluyor. Yine aklından düşünüyorsunuz. Gelelim. Aa, ben şeyi unuttum. Bu saatteki uzaylılar. Şöyle yapmıştım. Bunu böyle takıyoruz. Taktıktan sonra buradaki uzaylıları seçiyoruz. Söylemeyi unuttum. Gelelim Kevin Levin'in saatine. Burada hem küçük, buradaki saat şey, hani o neydi ya? Ha, darbe çenenin olmadığı saat. Ama buradaki darbe çenenin olduğu yer. Değil mi? Videomuz bu da kaldı. Yani bunun şeyi de devamı gelecek. Omnitrix değil, karakterler. Omniverse serisindeki karakterleri yaptım. Yani Ben 10'i yapmadım. Ben 10'i yaparız belki. İşte yapacağız. Büyük korku, Gumball, Gölge Hayalet, Kampçısı var. Yani onları göstereceğim. Ve de Ben 10 de yaparız. Belki Blocks'ta yaparız. Öyle şey. Hadi like atmayı unutmayın. Evet. Belki bir zaman şey oynarız. Ben 10 Challenge'ı. Ben 10 videosunu çekeriz. İşte öyle yaparız. Ve de Ben 10 Lego'lu şeyler yapacağız. Like bu videoya kaç bin like gelsin? 100 bin, 100 like gelsin. Bak az ses. Az az. 200 değil. 100 like. 100 like lütfen. Gelecek hepsi de. Hadi. Görüşürüz.